Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika ve çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayız. Bugün körebe videosunun ikincisini çekiyoruz. Birinci video Ezgi'nin kanalında olmuştur.
Benim kanalımdaydı. Çok sevmiştiniz. O yüzden bir tane de Yalçın'ın kanalında çekmeye karar verdik.
Aynen. E zaman şimdi ne yapıyoruz?
O zaman şimdi ne yapıyoruz? Gönüllü körebe olmak isteyen var mı aramızda?
Ben.
Yandık. Kimseyi sakatlamadık.
Aramızdaki Sakar Şakir körebe. <laughs>
Tamam. O zaman maviyi direkt kapatıyoruz.
Yemin ederim var ya.
Sistemimiz aynı. Mavi yakaladığı kişiyi körebe yapacak. Kendisi kameraya geçecek. Böyle bir sirkülasyon yapacağız. Gel bakalım.
Hadi bakalım.
Hile yapmayacağım ama buradan görüyor.
Tamam, altı kapatın. Altı kapatın.
Bunu görüyor musun?
Şuradan görüyorum diyor.
Şurada görüyor. Ha.
Bu?
Tamam şimdi.
O.
Şimdi görmüyor. Şimdi görmüyor. Tamam. Hazır mısınız?
Bunu görüyor musun? Bak bu sefer havuz mavuz yok.
Tamam. Oldu mu?
Camdan falan atlar atmayın ha.
Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Camdan aşağı atacağız bu sefer.
Adamı öldürdün ya, nice sıkı sıkı bağlıyor.
Hayır ya. Görüyor yoksa ne yapalım?
Dur şu an görmüyor.
Tamam bir dakika, terlikler çıksın, ses çıkmasın.
Ona kadar sayıyorsun, ona kadar sayıyorsun. Yasaklı bölgelerimiz çok belli zaten. Buradan hep kapattık böyle. Şurayı kapattık.
Kıçına vursak mı acaba?
Çok şey olursa kamera sen söylersin, tarif edersin orası kapı
Tonik var mı?
Aa olabilir.
falan diye. Onu da ver. Ne?
Körebe arada bir parmak atma.
Anasının gözü.
Yok, var bunlar var, ne yapar?
Böyle domalıyım ben.
Tamam.
Arada dokunabilirsin asla.
Hadi. Dön.
Sayıyorum. on, dokuz, sekiz, kafama bir şey dedi. yedi, altı, bak.
Hızlı dön.
dört, üç, iki, bir.
Tamam başla.
Ebenin amına. Oha! Oha! Beni nereden buldun? İpneye bak ya, beni nasıl takip ediyor?
Kaçamadım.
Kaçamadım diyor.
O değil de ben çok korkuyorum, ne yapacağım?
Niye?
Gözüm kapalı
Evet
He bu gözü kapı.
kaldı.
ben de. Ben de çok korkuyorum.
Sen kameraya geçiyorsun.
Hadi.
Vallahi saldıracağım sana ben mavi söyleyeyim.
Ben kameramanım.
Vuracağım seni.
Sakatlamayın birbirinizi ya.
Hadi ya.
He?
Mavi, mavi bak, kimseyi sakatladığını görmeyeyim.
Oğlum nasıl buldum? Kaçıyorum. Şuradan şuraya zıpladım bak. Buradan attım elimi. Lan buraya zıpladım, buraya geldin ha harbiden. Nasıl oldu o ya? Görüyor musun lan yoksa bakacağım şimdi.
Yok vallahi görmüyorum abi. Ben direkt sese.
Duygular haram olmuş. Görüyor musun?
Şu an yok görmüyorum da şurayı biraz daha indirebilirsin.
Aynen bak, buraya geçen dürüst olsun.
Ezgi alttan bağla biraz, tamam.
Buraya geçen dürüst olsun. Dürüstlüğü severiz.
Yok. Tamam.
Ona kadar dönüyorsun kardeşim.
Allahu Ekber.
Şurası tam orta, tam orta dön.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam.
Ben oturuyorum.
Şey mi bu oturacak, biz mi gideceğiz ona?
Ya ne yapıyorsun? Burada da Kerem var, görüyor. Görüyor, bir dakika düzelteceğim.
Vallahi görmüyorum, yemin ederim görmüyorum ya.
Dur, dur. Ben anlamam, şöyle olacak.
O ne abi, yastık ben mi?
Görüyorsun.
<laughs> Vallahi görmüyorum ya. Oğlum çok korkuyorum.
Ö- <laughs>
Serkan tez tezgahını koydu.
Tuttu, tuttu. Tut!
Ben kameramanım, ben kameramanım.
Lan ses de yok.
Ben kameramanım.
Ya sen niye hep buradasın ya? Abi bir yere vurmayayım ya lütfen.
Yerde yerde yerde. Yerde arkanda.
Ben
Oğlum niye ki?
Önünde lan. Kaçırdı. Kaçırdı.
Abi sen... Ya yeter artık.
Oha! Bacağının arasından geçiyordu.
Ay, kendimi var ya çok zor tutuyorum.
Oğlum nereye çekiyorsun? Ya bu ne yapıyor ya?
Olmuyor.
Kamera orada.
Nefesim.
Yok abi.
Ay. Ay nefesimi tutuyorum var ya, yakalanmamak için.
Aa. Vallahi var ya çenem ağrıdı ya.
Benle Büşra'yı bir. Hep benle Büşra'ya gelip denk gelir.
Adam peşinden geçti.
Serkan böyle, Serkan böyle koşuyor.
Çok korkutuyor beni bu ya.
Gördün mü Serkan koştu bak şöyle.
Gel Ezgi.
Ama yakaladım.
Ay.
Beyler ben bu adamdan korkuyorum ya.
Kimden?
Sakin ol, tamam mı?
Öne bak.
Reis.
Lan reis on saniye içinde yakalarsın.
Mavi, mavi yürek yedi.
İyi mi?
Çatlatacak kendini burada.
Görmüyorsun değil mi?
Yok.
O zaman kardeşim dönüyorsun.
O ona kadar hadi dön.
Dönmeye başla. Bir, iki.
üç.
Hayır yedi. Sekiz. Tamam.
Çok atik yaklaşamıyorum ben.
O şu an kapıda mı nerede olduğunu bilmiyor.
Benim ben kameraman. Devam et. Hadi biraz daha atik. Normalde çok atiksin. Yaklaşma, ölürsün. Pencere.
Aha. Aha. Aha.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya görüyor.
Bir şey değil.
Direkt bacağımı tuttu.
Yok yok. Ama hissettin.
Direkt bacağımı tuttu ya.
Ya Ezgi var ya kuş gibi oraya konmuş.
Sen niye orada hiç oynamadın?
Hep Ahmet'in yüzünden ya.
Evet arkadaşlar.
Niye?
İlk başta baktım hayır dedi.
Niye beni? Niye beni?
Sen ses yaptın, o da üstüme doğru geldi.
Ben se ben bir şey demedim kız.
Hayır, Serkan yaptı.
Serkan A dedi lan.
Ben aha dedim sadece. Fake verdim de. Benim fake'imden mi?
Kameraya sen geçiyorsun.
Ama
Ama sanki sen gördün gibi ya.
Evet
yok vallahi görmedim. İnan
Bana
ya, böyle
ki
da biraz öyle geldi.
buradan gördüğü için kafasını kaldırdı.
yok, yemin ederim görmedim. O otomatik mi veriyor?
Gel bebeğim.
Of, ben yakalayamam, bu oyun bitmez. Sakatlanacağım ya.
Yalçın abi direkt yakalanır şimdi sana.
Hadi dön bebeğim, tam ortadasın.
Başlıyor muyuz? Ben beş tur dönsem olur mu?
Üç tur dön.
iki üç
<laughs> Tamam hadi dön. Tamam bırak.
dört.
Tamam. Başla.
Ay başım döndü. Ya!
Mustafa.
Dalga geçme.
Dur kupayı götür.
Görüyor bu, görüyor.
Önünde devam et. Devam et önünde.
Yes, geç, geç, geç. Aa, kaçırdı.
Tam arkanda, tam arkanda bir anda dön. Sol.
Yardım edin!
Siz ne yapıyorsunuz orada? Geçsiniz.
Serkan'a bak ya.
Ya yastık vermeyin ya.
Serkan taktiği buldu ya.
Serkan ceylan gibi sekiyor.
Yastık veriyor sadece. Ben şurada koşayım.
Yakalandı.
Ya.
Kucağıma atladın, gördün.
Kıyamadım.
Gördün.
Ya bunu tam yakalıyordu, o atladı ya.
Kucağıma atladın.
Bebeğim benim ya.
Bir şey tam kucağına attım böyle.
Tam onu yakalayacaktım orada da seni.
Tabii.
Kaç.
Öyle şeyler var, atabiliyorsun.
Ceylan gibi zıpladım.
Tamam, bundan sonra alacağım seni. İzle.
Başlıyorum.
Başla.
Dön dön dön.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Abi burada döndükten sonra başın dönür. Aman avradım, sakatlandım.
Vallahi abi.
Neredeyim şu an?
Şu an kapıya bakıyorsun.
Şaka yapıyorsun.
Ben mutfak tarafındayım. Evet.
Aşağı aşağı aşağı. Bir el olay.
Ya o ya. Öyle bir şey yok ki ama ya.
Bana ne? Sen az önce beni, beni aynı şekilde orada yakaladın.
Ya bu dönüşü.
Ben aşağı mı dedim yani? Döndü ya.
Aa dedik, yakaladı.
Ya Serkan'ın durduğu.
Yakalanmamak için elimden geleni yaptım ama yine de yakalandım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ayağımı çok kötü vurdum
Burada
Evet, çok kötü vurdu.
ya.
değil mi şu diye.
İşte dikkat etmeniz lazım.
Nereye vurdum?
Şuraya
Buraya.
Şu köşesine.
vurdum. Ya parmağını vursaydın şuraya, ya parmağını şuraya vursaydın.
Büşra seni yakalayacağım şimdi.
Serçe parmağını.
O zaman Ponce.
Oh, Konsey.
Kim geliyor?
Tekon.
Oğlum onların önüne yastık koyalım mı?
Kimde?
Sen bu da.
Yine mi?
Hadi Serkan.
<clears throat> Evet doğru.
Hak etti Serkan bunu. Ben Ser- Serkan'a bir komple yaptım ama bunu hak etti.
Bence var ya bunları şöyle koymalıyız.
Aynen, bence de buralara böyle koymalıyız ya. Ayaklarımız çarpıyor.
Şu, şu iyi olabilir.
Oraya da koy.
Bu hiç olmayacak mı ev?
Evet ya, hep kaçıyor ya.
Ne yapayım, kaçmayacak mıyız? Oyunun kuralı bu.
Bak o olanı yapıyor. <laughs>
Hiç ev olmayan ceza alıyor arkadaşlar, ona göre.
Oo hadi bakalım yumurta kırıyoruz kafasında. <laughs> Şey Serkan böyle duruyor, Serkan'la böyle yapacağız.
İçelim bence.
Görünmüyor. Vallahi görünmüyor. Ben yalan hayatta söylemem.
Ben anlamam, ben gördüm.
Nasıl gördün ya?
Mavi olayı başka bir yere taşıdı. Dil atmaya başlıyor. Kardeşim şu an tam ortadasın. Dönebilirsin. Bir. Bir. iki. Üç. Dört.
Tam dön tam.
Oha.
Tamam.
Okey.
Bir takla at oradan.
Ne yapıyorsun sen orada? Gel buraya. Sıra burada.
Sol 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 sol. Sol sol. Sağ. Düz düz. Sağ sağ arkanda. Burası neresi?
Oğlum dur.
Senin var ya oynayacağın oyununda. Öyle düz gel, öyle düz gel, elini aç düz gel. Gitti. Ya maviyi gördün mü, kızı öldürdü ya.
Mavi. Sonunda.
Sol. Öyle hayır arkanı dön.
Dur dur. Aha değdi.
Evet öyle gel. Sa sola doğru, sola doğru. Lan sola doğru. Devam et. Devam et.
Sağda sağda.
Tekme atmaya başladı.
Sağda sağ sağ.
<laughs> Aldın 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 düz.
Sağ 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 sağ. Sağda yukarıda yukarıda.
Düz.
Evet.
Düşecek misin?
Niye bana oynadınız bu kadar ya?
Hayır bir şey diyeceğim. Bomba
Ben de
Sen geçmedin.
ne biliyor musun?
oradaydım. Ben de oradaydım.
Hayır bom bomba ne biliyor musun? Aslında onunla hiç alakası yok. Burada tam kaçmıştı. Son anda hayır hayır kaçtı.
Kaçmadım ama sonra.
Tam yakalandığını zannetti. Eyvah dedi, yakalandı orada.
Gel bakayım.
Hayır, ince değil.
Yok kalın yap.
Torpil geçme.
<laughs>
Dön. Salsacı dönüşü bu.
Aynen.
Tamam.
Latin.
Üç.
Falan.
Dön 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 bir tur dön hadi eve. Biz.
Bir dakika dur.
Evet. Sessiz olacağız.
Dön kendini dön.
Bunu bence biraz sesimizle belirtelim.
Bizi duyma ya. Bizi duyma.
Nasıl, ne dersiniz? Bir on dakika.
Bunu da sessiz olalım. Mustafa yönlendirsin. Tamam mı?
Ben senin şu an burada olduğunu anladım ama.
Tamam ama döneceksin ya beş tur.
Dön.
Ha tamam.
Yeter mi?
Yeter. Yeter. Tamam. Solunda bir tane biri var. Sol arkanda tam. Tam arkan sol. Hızlı git. Sağ. Sağ. Sol. Sağ. Düz. Düz. Sola dön. Önünde. Altında. <laughs> Tam arkanda biri var. Sağında da var. Bana doğru gel. Sesime gel. Sesime gel. Sesime sesime.
Burada biri var.
Ora dışarısı.
Hayır, burada biri var hissediyorum.
Buradayız burada. Sol. Soluna gel. Yani senin sağın. Sol köşe bak. Şu an televizyona bakıyorsun. Öbür tarafta biri var. Koltuğun üstünde. Arkan.
Kafana dikkat et.
Vuracağım gibi hissediyorum bir yerlere. Burada biri var gibi.
O benim. <laughs> Bence şarkı söyleyeyim. Bulamayacak. Evet doğru. Sol. Dümdüz. Düz git, sağa dön. Sağ. Düz. Dümdüz. Dümdüz sol. Sol. Evet dümdüz. Dümdüz git. Sağa dön. Hayır. Arkanda arkanda. Arkanda sağında.
Nerede olduğumu anlamaya çalışıyorum.
E bir sor.
Aa, yakalandı.
Ulan götümden yakaladım.
Ya bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim. Az önceki oyunda ben onu söylemeyi unuttum. Mavi şurada ne yaptığını gördünüz mü?
Yok.
Bak Büşra'ya var şöyle yapmış.
Beni attın.
Büşra tam şurada bak böyle yaptı.
Ben böyle bir şey var mı ya?
Hayır. Ondan öncesi var. Şu köşede sıkıştırdı kızı.
Büşra şu an ona yaptıklarımızı izlemedi. Biz hepimiz saklandık bir yere, ortada kimse yok. Sen tek başına böyle dolandın, videoyu izlerken göreceksin. Sonra da zaten Mavi senin önüne attık. Çünkü hepimiz ebe olduk ve oyunu bitirmemiz gerektiğini düşündük. Ebe olmayan var mı?
Yok.
Yok yok, herkes oldu.
Herkes oldu. Aynen.
Herkes oldu, tamam. O zaman o oyunu bitirebiliriz.
O zaman O zaman şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Eğer çok yorum ve beğeni gelirse üçüncüsünü yapacağız. Okey mi?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.